Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmediğim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre bedel. Yahya Kemal bu şiiri şu an bulunmuş olduğumuz vakıf binasının balkonundan bakarak Süleymaniye'ye ithaf ederek yazmamış. Muhtemelen Yahya Kemal bunu Kanlıca'dan Boğaz'a bakan bir tepeden bakarak yazmış. Fark eder mi? Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul deyince bu yuvarlak ve her tarafı kuşatan cümle burayı da kapsamıyor mu? Sevgili tarihte yürüyen adamlar, sevgili tarih sevdalıları, yine bir program sizi bana, beni size kavuşturan Rabbül Alemine hamdü senalar olsun. Bir hafta daha geçti. Vefa Süleymaniye bölümünün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün sokaklar arasında kaybolan konaklar, saray artıkları, villalar, eski Osmanlı İslam ahlakına uygun olarak yapılan caddeler, meydanlar ve Süleymaniye Külliyesi. Allah bize fırsat ve ruhsat verirse bu hafta size bunları anlatacağız. Sizler orada, bizler burada. Tarihte yürüyen adamlar olarak bazen yüz yıl öncesine, bazen şaşıracaksınız ama iki yüz yirmi yıl öncesine ait bir resim var elimizde. iki yüz yirmi yıl, bin sekiz yüzlere ait bir resimden bahsediyorum. Haydi şimdi arkanıza, koltuğunuza kurulun. Bizler sizler için İstanbul'un Süleymaniye semtindeki sokakları gezdik ve dün ile bugünü fotoğraflar ışığında ve rehberliğinde birleştirdik, huzurunuza sunduk. Tarihte yürüyen adam başladı. Nasıl bir manzara ama? Yani şu an gördüğünüz manzaradan bahsetmiyorum. Yanımdan geçen arabalardan, sağdaki soldaki arabalardan ve genel manzaradan bahsetmiyorum.
Günümüzden tam iki yüz sene önce bin sekiz yüz yirmi ikiye ait olan bir resimden, sizin şu an önünüzde bulunan resimden bahsediyorum. Nasıl bir görüntü ama! İstanbul denince, Süleymaniye, tarihi Yarımada, Fatih denince Osmanlı Devleti Aliyesi'nin entelijiyasında, yani düşünen fikir dünyasında konak sohbetleri, şiir geceleri, edebiyat toplantıları, dergahlar, tekkeler, camilerde içilen çorbalar ve çaylar, medreseler, sıbyan mektepleri akla geliyordu. O günlerin yazarları, o günlerin şairleri, o günlerin çizerleri Süleymaniye'yi mesken tutmuş ve Süleymaniye'de yaşama tarzını bir hayat tarzı biçiminde, e, görüyorlardı. Bugünkü Süleymaniye ile iki yüz sene önceki Süleymaniye arasında fersah fersah farklılıklar bulunmaktadır. Geçen programda söyledim ya, bugün Süleymaniye dendiği zaman akla maalesef otopark, maalesef boğazına kadar arabalarla dolu caddeler, maalesef kaldırımlara dahi arabaların park etmesinden dolayı cadde ortasında yürümek zorunda kalan insanlar akla gelmektedir. Şu an arkamda bulunan insanlar neden caddede yürüyorlar? Cevap, kaldırımlarda arabalar park ettiği için yürüyorlar. iki yüz yıl aslında çok önemli değil, değil mi? Bazı yerler için, burası için, Süleymaniye için iki yüz yıl çok önemli. bin sekiz yüz yirmi iki yılındaki fotoğrafa baktığınızda insanın içi açılıyor. Öyle bir yerde yaşamak istiyor insanın içi. Fakat aynı yerin bin sekiz yüz yirmi ikide yapılan bu resmin aynı yerine baktığımızda maalesef deri atölyeleri, maalesef konfeksiyonlar, maalesef börekçiler, restoranlar ve maalesef her iki tarafa park etmiş araçlar geliyor akla. iki yüz yıl bu topraklardan, Süleymaniye'nin bu bölgesinden çok şey almış, götürmüş. Recaizade Mahmud Ekremler, Ahmet Hamdi Tanpınarlar, Ahmet Cemaller, Fikretler, Yahya Kemaller, Mehmet Akifler acaba bu caddeden kaç defa geçtiler? Sinekli Bakkalı yazan Halide Edip adı var, acaba bu yollardan kaç defa geçti? Ya da bu yolların hikayelerini yazan insanlar bu yollarda ne kadar zaman geçirdi? Burada kitap yazılmaz. Şu an arkamda görmüş olduğunuz manzarada şiir de yazılmaz.
Resim de çizilmez. Yani sanat burada olmaz. Ama bugün, bugün şu an görmüş olduğunuz manzaranın iki yüz yıl öncesinde her şey yapılır. Fotoğrafa gelelim mi? iki bin yirmi iki yılında, yani bugün arkamda görmüş olduğunuz manzara tam olarak budur. Fakat günümüzden iki yüz sene önceye gidersek insanın oh be, ben Dersaadet'te yaşamalıyım, ben payitahta yaşamalıyım duygusunu verdiren, tabii İstanbul değil, Dersaadet ve payitaht, o duyguyu insana verdiren bir his doluyor değil mi? Ayşe Kadın Hamamı ile Kirazlı Mescit Sokağı'nın tam birleştiği yerde, tam kesiştiği yerde, bugün büyük büyük otoparkların bulunduğu yerlerin üzerinde bulunan konakların karşısındayız. Takvimler bin dokuz yüz on dördü göstermekte. Türkiye Devleti'nin, Osmanlı Devleti'nin büyük bir savaşa, büyük bir dünya savaşına, ardından bir kurtuluş, istiklal ve istikbal savaşına girmesinin arefesi. Hemen yoldan şu an telefonla konuşan hanım kardeşimin geldiği yerde iki tane çocuk var. Birisi böyle genç kızlığa adım atmak üzere olan on beş on altı yaşında bir kız çocuğu, yanında da ufak bir çocuk. Fotoğraftan sanırım anlaşılıyor. Bugün sizin şu an bin dokuz yüz on dört diye görmüş olduğunuz fotoğrafta bu konaklar harap haldeydi. Bir önceki fotoğrafta bir yapıdan, güzel bir yapıdan bahsetmiş ve demiştim ki işte bakın burası böyleydi, şimdi şöyle oldu. Heh, işte o fotoğrafın, bir önceki fotoğrafın şimdi arka tarafındayız. Ekranınızın sol tarafında görmüş olduğunuz yapı, fotoğrafta o eski fotoğraftaki, e, resimdeki o eski yapı, eski konak budur.
Şu an bin dokuz yüz on dört diye görmüş olduğunuz fotoğraftaki bu çocuk ve bu gençliğe adım atan bu kız çocuğu neler görecek neler. Bizim bildiğimiz ama onun bilmediği neler var neler. Devlet-i Ali Osman çok kadim bir savaşa girecek. Bu savaş dört yıl sürecek. Bu savaşta mağlup olacağız. Önce Mondros'u imzalayacağız, sonra Sevr'i. Fakat bu millet, fakat bu devlet, fakat bu asker, bu ordu Sevr adı verilen paçavrayı kabul etmeyecek, yırtıp çöpe atacak. Kurtuluş Savaşı dediğimiz İstiklal ve İstikbal Savaşı sürecine girecek. Üç yıl süren bu süreçten de alnının akı ile çıkacak ve Devlet-i Ali Osman'ın yerine Türkiye Cumhuriyeti atası olan Osmanlı'nın bulunduğu yerden filizlenip tekrar kocaman bir devlet olacak. Benim bu anlattığım kısacık cümlelerle anlattığım otuz saniyeye sığdırdığım bu süreç bu devlet için on yıla mal olacak. Bu belki de on beş yaşında olan ve şu an orada bin dokuz yüz on dört yılında orada olan kız çocuğu yirmi dört yaşına gelene kadar, on dördünden yirmi dördüne kadar maalesef rahat gün görmeyecek. yirmi dördünden sonra yeni devletine kavuşacak. Bir fotoğraf, fotoğrafın bir tarihi, fotoğraftaki bir done neler hatırlatıyor bize neler. bin dokuz yüz on dört tarihinde Pejmur'de dağılmış, dağılmak üzere olan bir konak, iki bin yirmi iki yılında restore edilmiş güzel bir konak. Aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğrafla sizi baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.